Merhaba arkadaşlar. O dediğim yere geldim. Şöyle bahçesi bomboş. Ama dışı güzel. Dayı adamlar çok büyük bir şey yapmışlar da niye terk edip gitmişler? Enteresan bir şey. Yani herhalde burası bir müze gibi bir şey yapılacaktı. Çünkü kafe demiş. Vallahi ufak bir Çin'i yaşatmış adamlar burada. Dragon Gate Restaurant. Abi kapının girişine bakar mısınız ya? Adamlar harbiden yapmışlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz katlı. Adamlar girişine aslanları bile yapmışlar. Muhtemelen yoldan geçen herkes bir kere girip bakıyor. Bu da neymiş diye. Ama içine girilmiyor. Yani kapalı. Şurası herhalde sonradan yapılmış. Biraz daha yeni duruyor.
Adamlar şunun içine taş bile koymuşlar. Aa, yavrusu da varmış burada. Şöyle. Dayı içeride bir heykel var ya. Ne heykeliymiş? Tellere çıkmayın demişler. Zaten çıkmıyoruz. Sıkıntı yok. Çok büyük bir alana kurulmuş. Bayağı büyük bir projeymiş. Yani bunun içinde kaç tane oda vardır? Muhtemelen otel gibi bir şey bu. Yani kim bilir kaç tane oda var, ne kadar büyüklüğünde hiç bilmiyorum. Vay vay vay. Adamlar yapmış abi. Buradan geçmiştik. Bahçesinde ne var? Bahçesinde hiçbir şey yok ya. Enteresan. Neyse biz işimize devam edelim. Daha Türkiye isimli köye gideceğiz.
Abi kırılmış mırılmış işte. Kullanılmayan şey. Sen ne kadar sağlam yaparsan yap kalmıyor. Taşları falan kopmuş. İçki şişeleri vardı. Herhalde buradaki yakındaki yerler, yakındaki yaşayanlar gelip bir şeyler yapmış. Abi içi hep yeni ya. İçi çok yeni duruyor. Buzdolapları falan. Burada bir şey yok. Adamların sanatları ne kadar güzel. Tahtaya resmen resim çizmişler. Oymalı. Manacak bunu da görmüş olduk. Kamyonumuz da burada. Bize göz kırpıyor. Gözlerim güzel ama. Yani gece vakti daha da güzel.